Merhaba dostum, Çalışma Odama hoş geldin. Bugün on birinci sınıfa geçen arkadaşlar yaz tatilinde nasıl çalışmalı? Buna yakından bakacağız. Biliyorsunuz Y K S süreci uzun bir süreçtir. Bir an önce çalışmaları başlatmak gerekiyor. Tek tek nasıl çalışmalıyız bunlara bakacağız. on birinci sınıfa geçtiysen bu videoyu mutlaka izle. T Y T bitirmeli miyim hocam yaz tatilinde? Yakından bakacağız. T Y T bitireceksek nasıl ilerleyeceğiz? Nasıl bitireceğiz? T Y T nasıl çalışılır? Kısacası buna bakacağız. Dersi nasıl çalışacağımızı öğreneceğiz. Çalışma programlarını inceleyeceğiz. on birinci sınıfa geçen arkadaşlar için çok güzel bir video olacak. Fazla uzatmayalım. on birinci sınıfa geçen arkadaşlar neler yapmalı, nasıl çalışmalı yakından bakalım. İlk olarak sizlere Y K S'nin bir mantığını anlatmak istiyorum. Ben birazcık metafor yapmayı seviyorum. Benzetmeleri seviyorum. Bunlar anlamayı kolaylaştırıyor. Bir sınava hazırlanıyorsanız mutlaka mantalitesini anlatın. Sevgili dostum, Y K S'yi bu apartman olarak hayal et. Yani bir apartman inşa etmeye çalışıyorsun. Apartman inşa edeceğin zaman önce terasını yapar mısın? Dördüncü katı inşa etmeye çalışır mısın? Hayır. Adım adım ilerlersin. Y K S'nin temeli, yani binamızın temeli dokuzuncu sınıf. dokuzuncu sınıfın varsa, konuların oturduysa onuncu sınıfını yani ikinci katı inşa edebilirsin. dokuz ve on tamamsa, yani T Y T'de konuların tamamsa, okeyse, konuları anladıysan, bak bütün soruları fullüyorsun, T Y T'de netlerin çok yüksek demiyorum. Konular oturdu, soruları tanıyabiliyorsun çözemesen bile. Çözümleri anlıyorsun. T Y T yani dokuz ve on tamamdır. O zaman üzerine artık on birinci sınıfı konuşabiliriz. Bazen şöyle duyuyorum. Hocam ben on birinci sınıfa geçtim. T Y T'm de eksik, A Y T'm de eksik. on birinci sınıf konularım da eksik. Önce bir on birinci sınıf konularını halletsem falan gibi şeyler de duyuyorum. Eğer dokuz on çok kötüyse bu konuları hatırlamıyorsan bile on bir anlayamazsın. Örneğin matematikte denklem kurmayı bile tam bilmiyorsan e senden biz nasıl trigonometri isteyeceğiz? Nasıl fonksiyonlar isteyeceğiz? Bunları anlaman çok güç olacak ve bir yerden sonra ders çalışmayı bırakırsın. on biri de hallettikten sonra son katımızı yapacağız on ikinci sınıf. Yani A Y T'yi de halletmiş olacağız. İşte ondan sonra karşına Y K S çıkacak. Anlatabiliyor muyum? Bakın önemli bir durumdur. Nasıl çalışılacağını iyi bilmen gerekir. Sen bunlar yokken bunlara çalışmaya çalışırsan anlayamadığın için ders çalışmaktan nefret ettiğini düşünürsün. İnsan anlayamadığı bir şeyi sevmez. Düşünsene, hiç bilmediğin bir oyunu sana oynatmaya çalışıyoruz. Mesela PlayStation oynamak çok zevklidir değil mi? Ama hiç bilmediğin oyuna başladığında sana sıkıcı gelebilir. Aslında çok sevip başarılı olacağın bir sınavda şu hatadan dolayı başarısız olan bir sürü öğrenci tanıdım ben. Lütfen buna dikkat edin. Bu mantalitede nasıl çalışacağız? Bunu anlatmaya çalışacağım zaten. Y K S'nin mantığını anlattım. Bir de ben seni tebrik etmek istiyorum. Daha on ikinci sınıfa geçmeden bazı şeyleri öğrenmeye çalışıyorsun. Sen başarılı olacak bir kişisin. Erken kalkan yol alır. Y K S öyle hızlıca halledilecek bir şey değil. Bakın bir tane bina çizdim. dört yılı kapsıyor. dokuz, on, on bir, on iki. dört yılın dersini pratik hale getirip sonuç almak için öyle üç beş ayda olacak iş değil. Güzel, geniş alanda çalışılması lazım. on birinci sınıfta bu hazırlığa başlıyorsun. Bu bilinç sende var. Bak en önemli zamanlar. Bunu erken fark edip harekete geçiyorsun. Abi sen dereceye yakınsın. Hayallerine çok yakınsın. Sadece dikkat etmen gereken bir şey var. Vazgeçmemek. Bazıları başlıyor bırakıyor.
Lütfen başlayıp bırakmayın. Adım adım başlayın. Birden hızlıca da ders çalışılmaz. Adım adım başlatarak önemli olan çok çalışmak değil, sürekliliği yakalayıp Y K S'ye kadar götürün. Kesinlikle başarılı olacaksın. Garanti ederim. Sevgili dostum, sana ayrıca T Y T'nin mantığından da bir bahsetmek istiyorum. Fazla uzatmadan anlatacağım. Yaz tatilinde en çok T Y T çalışılıyor. Rastgele çalışılmamalı, T Y T'nin mantığını da bil. Okul sınavına çalışır gibi çalışırsan T Y T'de sonuç elde edemezsin. Yani ben ders çalışıyorum ama netlerim bir türlü artmıyor. Bu T Y T başıma bela mı olacak diye korkarsın. Mantığı anlamak çok önemli. Hocam T Y T'nin mantığı ne olabilir ki? Arkadaşlar bakın, T Y T'nin mantığı şudur. Şimdi bu sınava sözel arkadaşlar giriyor mu? Evet. Sayısal arkadaşlar giriyor mu? Evet. Yabancı diller giriyor. Eşit ağırlıkçılar giriyor. Herkes bir yere giriyor. Bak A Y T öyle değil. T Y T temel yeterlik değil mi? Bütün bölümler giriyor. O zaman burada sadece sözellerin yapabileceği bir sınav ya da sayısalcıların yapabileceği bir sınav hazırlanmayacak. Kısacası bilgi ağırlıklı bir sınav olmayacak. Bilgi ağırlıklı sınav olursa mesela sayısaldan full bilgi girdiğini düşün. Abi sözelci mahvolur. Ya da sözel bilgisini çok yoğun sordun, sayısalcı mahvolacaktır. Netler yükselmez. O zaman bu sınav kesinlikle bilgiden ziyade pratik üzerine, anlam bilgisi üzerine olacaktır. Bunu bilirsen çalışmanı da buna göre şekillendireceğiz. Eğer T Y T bilgi üzerine değilse kitapların ve konu anlatımlarının içinde kaybolmaya gerek yok. Konumuzu dinleyip bol bol soru pratiği yaparak bu işin içinden çıkabilirsin. Ben aylarca hatta yıllarca T Y T konu çalışıp neti artmayan kişilerle tanıştım. Lütfen bunu bir kenara yazın. Videonun devamı bu mantalite üzerine olacak. Benim çalışma programlarım, planlama defteri hepsi bu mantık üzerine kuruludur. Şimdi gelin en başa dönelim. Bazı şeyleri anladık. En başa derken şimdi yaz tatilinde nasıl çalışacağız? Herkes aynı çalışamaz. Durumuna göre hareket edeceğiz. Hocam ben sıfır kilometreyim. Bak buraya koyuyorum. Yani dokuz on çok kötü geçti hocam. Ben Y K S falan umurumda değildi. Okul sınavlarına bile doğru düzgün çalışmadım. Ben konulardan bir haberim. Konuları ayırt etmekte bile zorlanıyorum. Abi sıfır kilometreyim. Olabilir mi? Olabilir. E bu arkadaşlar sınav kazanamayacak mı? Tabii ki de kazanabilir. Çok güzel bir süremiz var. Nasıl çalışacağın farklıdır ama anlatacağız. Hocam benim temelim var. dokuz onu ben güzel geçirdim. Okuldaki derslerimi az çok takip ettim. Peki ben nasıl çalışmalıyım? Onlardan da bahsedeceğiz. İlk olarak sıfır kilometre arkadaşlara bir bakalım. Bu burada dursun. sıfır kilometre arkadaşlar nasıl çalışmalı? İlk yapacağın şey T Y T kamplarını mutlaka kullan. YouTube'da bir sürü T Y T konularını anlatan güzel hocalarımız var. Hocam ben kendimi disiplin edemiyorum. Arkadaşlar yaz T Y T kampımız var. Türkçe Matematik. Startfen Akademi'nin uyguladığı. Video açıklamalarına bırakıyorum. Gidip inceleyebilirsiniz, ona katılabilirsiniz. Canlı derslerle T Y T'yi yürütebilirsiniz. Türkçe ve matematik olacak. İkincil olarak turlama tekniğini mutlaka kullanın. Hocam turlama tekniği nedir? Buradaki amacımız bir an önce konuları hızlı bir şekilde süpürmektir. T Y T'yi yavaş yavaş ilerletmeyeceksiniz. Biraz sonra hızlı T Y T nasıl çalışılır ondan da bahsedeceğim.
Adım adım ders çalışmayı öğren. Hocam ne demek adım adım ders çalışmayı öğren? Genelde ders çalışacağım deyip yarın tak diye başlıyor öğrenci. Hayır. Arkadaşlar ufak ufak başlayın. Günde bir saat, iki saat, üç saat adım adım yukarı doğru taşıyın. Nasıl ders çalışılır? Çalışma odam yazın Google'a, karşınıza çıkacak. Ders çalışmayı oradan mutlaka öğrenin. Hocam ben hiç çalışamıyorum, kendimi hiç disiplin edemiyorum diyorsan da benim disiplin kampım var İnternet sitemizde. Öğrencilere özel yirmi bir günde nasıl disiplinli olunur? Her gün tek tek videolarla sizlere tarif ediyor. Adeta koçluk yapar. Çok güzel bir kamptır. Mutlaka gidip internet sitemizden inceleyin. İnternet sitemiz çalışma odam nokta t v. Video açıklamalarında var. Google'a çalışma odam yazsanız da karşınıza çıkar. sıfır kilometre arkadaşlar bir an önce ders çalışmayı öğrenmeli, kendini disiplinize etmeli ve T Y T'yi bir tur bitirmelidir. Bir tur bitirirken de üç dört tane kaynaktan bitirilmez. Bir tane soru bankası al. sıfır kilometre olduğun için kolay kaynakları tercih et. Bir kaynakla T Y T'yi, yani her dersten bir kaynak tabii ki de, kendi derslerin olacak. Sayısalcısındır tutup da tarih bitirmeye çalışma tabii ki de. Ana derslerini bitirerek bir turunu at. Hocam bir tur atınca olur mu? Arkadaşlar amacımız zaten mükemmel olması değil. T Y T nerede öğrenilecekti? Sorularda öğrenilecek. Buradaki amacımız konuları bir tur görmek, Y K S'ye kadar da bol bol T Y T soru bankası bitirmek olacaktır. Şimdi gelelim temeli olan arkadaşlara. Hocam benim az çok temelim var. Ne demek temelim var? Yani soruları anlayabiliyorsan, konuları az çok hatırlıyorsan tamamdır. İlla bütün dersleri, bütün konuları full bilmen veya soruları doğru yapmana gerek yok. Az çok konuları hatırlıyorsan evet senin temelin vardır. Temelin varsa oturup tekrar tekrar konu dinlemeye de gerek görmüyorum. Unuttuğun spesifik konuları dinleyebilirsin ama T Y T'yi baştan aşağıya dinlemene gerek yok. Sen artık soru bölümüne geç. Ufak ufak her gün soru çözmeye başla. Soru çözmeyi öğren. Hocam soru çözmeyi öğren ne demek? Arkadaşlar sorularla kavga ederek ilerlemeyin. Çoğu arkadaş şöyle soru çözmeye çalışıyor. Soruya gidiyor, çözemeyince aa konuyu bilmiyorum deyip panik yapıp tekrar konu dinliyor. Hayır. Soruya bakacaksın, çözemedin, çözümüne bak. Çözümünü anlayabiliyorsan sıkıntı yoktur. on sorudan sekizini çözememen konuyu bilmiyor olduğun anlamına gelmez. Mutlaka soru çözümlerine bak ve ilerle. İnsanlar şöyle bir şey bekliyor. Yani ben on sorudan sekizini çözemezsem konuyu bilmiyorum filan. Soru çözmek ayrı bir sanattır. Soru çözmek zamanla öğrenilir. Soru çözümlerinden faydalanarak ilerleyeceksin. Sorularla kavga etmeyeceksin. Neden çözemiyorum? Motivasyon düşür. Benim sayısal zekam mı yok filan. Arkadaşlar ilk başta tabii ki de çözemeyeceksiniz. Video izleyerek araba sürmeyi öğrenemezsin. Ne kadar izlersen izle üzerinde pratik yapacaksın. Ve ilk pratiğin her zaman sıkıntılı olacak. Aynı şey bunun için de geçerlidir. Anlaştık. Hocam benim temelim var. O zaman senin bir görevin daha var. on birinci sınıf konularını yavaş yavaş öğrenmeye başla. İşte YouTube'dan dinle, kendi kendine öğrenmeye çalış. Ufak ufak kulağında aşinalık olsun. Okula gittiğinde onları havada kapacaksın. Çok faydalı olacaktır. Temeli olan arkadaşlar da nasıl çalışacağını öğrendi. Şimdi gelelim hızlı T Y T. Ne demek hızlı T Y T? T Y T'yi hızlıca süpürmeniz gerekiyor dostlar. Yoksa yazın bitmez. Turlama tekniğinden bahsettim. İlk turunu atarken tek kaynaklı yapacaksın. Genellikle öğrenciler şöyle yapıyor. Mükemmelliyetçilikten kaynaklanır. Konuyu dinleyeyim, dört beş kaynaktan soru çözeyim. Özellikle sıfırsan zaten bunu sürdüremezsin. Soru çözümlerin çok uzar.
Yaz boyunca iki üç tane konuyu zor ilerletirsin. Bu da senin motivasyonunu kırar. Dersin ki bu Y K S bitmez. Bu, bu topa girme bence. Bir an önce birinci turunu at. Ondan sonra bitirdiğin dersi soruya atacaksın. Soru bankalarından çözümlere bakarak çözemiyorum hocam ben filan deme. Çözümüne baka baka ilerle. Emin ol birkaç kitap sonra çok şey değişecek. Ana derslerini mutlaka bitir. Sayısalcısındır mesela. Matematik, fizik, kimya. Biyoloji kenarda kalsa da olur şimdilik. Bu ana dersleri mutlaka bitir. Eşit ağırlıkçısındır. İşte Türkçe ile matematiği mutlaka bitir. Unutmayın arkadaşlar, T Y T matematik çok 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 önemli. Biz koçluk yaptığımız öğrencilerde ilk çalıştığımız yer, üzerine eğildiğimiz yer matematik oluyor. Matematiği iyi olan bir öğrenci on sıfır önde. kırk T Y T, kırk A Y T, seksen soruluk bir alanı kapsıyor. Müthiş puan getiriyor. O yüzden matematiğe mutlaka önem verin. Hızlı bir şekilde T Y T'yi bitirmek için de mutlaka programınız olsun. Hocam nereden program bulacağız? Bakın şöyle göstereyim. İnternet sitemizde bizim P D F şeklinde T Y T bitirme programlarımız var. Biraz önce bahsettiğim mantığa uygun şekilde turlama tekniği de var. Her hafta hangi konuları bitireceğini görebileceksiniz. Hoca tavsiyelerimiz var YouTube'da. Kaynak tavsiyelerimiz var. Gayet güzel kullanışlı programlardır. Hem haftalık var hem de günlük var arkadaşlar. Bu günlük bir plan. O hafta bitirmeniz gereken bütün konular burada. Hangi gün hangi konuları çalışacaksınız? O da burada. İşte bazı günler matematik ağırlıklı, bazı günler fizik ağırlıklı. Duruma göre değişiyor. Hepsini ayarladım. Haftada bir gün tatiliniz var, tavsiyeniz var. Mutlaka gidip inceleyin arkadaşlar. Hocam ben sadece haftalık istiyorum. Haftalık var. iki aylık bunlar. Hocam ben daha uzun sürede biraz rahat bitirmek istiyorum. üç aylığı var. Daha da uzun olsun dört aylığı var. Daha bir sürü programımız var. Mutlaka internet sitemizi inceleyin. Hocam ben içinde rehberlik de olsun istiyorum. yüz günde T Y T bitirme var. Online programdır. Adeta sana koçluk yapacaktır. Mutlaka gidip bak. Sitemizi zaten söyledim biliyorsunuz. Şimdi gelelim T Y T'nin bence en önemli parçası rutinler. Olmazsa olmaz. Şimdiden bu alışkanlığı kazanın. İleride bana çok dua edeceksin. Çünkü seni Y K S'de en çok zorlayacak yer burası. Neresi? Paragraf problemi. Bunlar çünkü bilgiyle yapılacak iş değil. Yani ben problemleri çalıştım hocam, tıkır tıkır çözüyorum. Böyle bir yer değil. Paragraf oturup dersini bile çalışamaz. Anlama dayalı sorular. Yani burası tamamen pratik alanıdır. Burası tamamen araba sürmeye, bisiklet sürmeye, uçak kullanmaya benzer. Pratik yaptıkça gelişir. Anlatabildim mi? O yüzden şimdiden itibaren günlük yarım saat kadar, fazla değil abi. yirmi beş dakika, otuz dakika. Hocam ben otuz dakikada iki tane problem çözüyorum, olsun. Zamanla hızlanacak. Önemli olan burada şu. Alışkanlık haline getirip düzenli bunu devam ettirmek. Bunu yapabilirsen helal olsun sana. Çok güzel sonuç alacaksın. Zamanla çok güzel gelişecek. Erken başlamanın zararı yoktur. Bazısı diyor ki işte çok erken başlamayın, zehir olur filan, böyle seni yorar, zararı olur. Kesinlikle yanlıştır. Şöyle düşünün. Sen Formula birde yarışmak istiyorsun. Araba sürmeye erken yaşta başladın. Faydası mı olur, zararı mı olur abi? Yani bazen böyle saçma şeyler de duyuyorum. Kim uyduruyor bilmiyorum ama tehlikeli cümleler yani. Abi erken başlayıp bol pratik yapan her zaman bir adım öndedir. Hocam ben sıkılıyorum. E sıkılacaksın. Şimdi sen hem Formula birde birinci olmak istiyorsun bir araba yarışında.
Hocam ben araba kullanmaktan da sıkılıyorum. E sıkılacak. Başka çözümü yok. Çok sıkılan sonuç elde eder zaten. Son olarak şu soruyu da cevaplamak istiyorum. Çoğu kişi soruyor. Hocam ben kaç saat çalışmalıyım? Yani on birinci sınıfım. Çünkü daha önünde Y K S'ye süre var. on ikinci sınıf olsan cevabın farklı olacak ama on birinci sınıfların ne kadar çalışacağı bence önemli. üç dört saati ideal buluyorum. Yani yaz tatilinde üç dört saat, bunun bir saatini rutinlere ayırsan, geriye kalan zamanlarında T Y T konularını dinlemeye çalışsan, turlama tekniğini kullandığın için üç dört saat genelde yeterli oluyor. Bazı arkadaşlar biraz yavaş dinliyor. beş saat diyebilirim. Videoları bir tık hızlandırırsanız bu saatler gayet yeterli oluyor. Biz bunu koçluk yaptığımız öğrencilerde gayet güzel uyguluyoruz. Sizlerin de uygulayacağını düşünüyorum. Umarım aklınıza takılanları cevaplamışımdır. Buna rağmen soru işaretleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sitemize gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Video açıklamalarına bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.